Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Utku. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar The Bus'tayız. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane ve efsane çift katlı çok güzel bir man otobüsümüz var arkadaşlar. Bu otobüs ile birlikte sefer atacağız. Burada gördüğünüz gibi yolcularımız var. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Şimdi merhaba dedik. Şurayı bir yakınlaştıralım. Başla diyelim arkadaşlar. Diyor ki şifreyi yaz. Hemen yazalım. Yazdım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Line 200 diyor. Yazalım line. Tur'da 8 tur diyor arkadaşlar. Okey. Buyurun efendim. Evet. Buyurun.
Moin.
Evet. Hello hello. Evet, merhaba. Evet, bilet istiyorsun ablacığım.
Hi, einen Fahrschein bitte.
Ne diyor? Tek bilet. Hemen şuradan. Ne diyor? Berlin ABC diyor arkadaşlar. Tek bilet diyor. Parayı cash olarak aldım. Buyurun. Paramı da aldım. Evet, gidebilirsiniz. Tüm kapıları kapatalım. Neydi o tuş? Evet, yolumuza çıkalım arkadaşlar artık şöyle yavaştan. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bayağıdır video atmıyorum kanala. Bunların sebepleri var. Bilgisayarımı formatlamak zorunda kaldım demeyelim de. Yeni bir SSD almıştım. Instagram'ı takip edenler bilir arkadaşlar. Story atmıştım. Evet, yeşil yanda basacağım gaza direkt. Yeni bir SSD almıştım arkadaşlar. O SSD'yi aldıktan sonra da bilgisayarı da SSD'de formatladım. Böyle olunca da arkadaşlar bazı ayarlarım vesaire gitti. Bir de ek olarak arkadaşlar uzun sürdü yapması. Bir de bazı ayarlar yapmak zorunda kaldım. Tam video çekeceğim arkadaşlar.
Moin.
Evet, merhaba. Tam video çekeceğim. Böyle bilgisayarda kasma sorunları falan oldu. Öyle sorunlar olduğu için mecbur bir şekilde video çekemedim ya da yayın açamadım. Onları hallettikten sonra işte şu an video çekiyorum. Bir de ek olarak yeni bir işe girmiştim arkadaşlar. İşe girdiğim için de birazcık işe falan alışmaya çalıştım. Motivasyonum da düşmüştü. Ancak 4000 abone olduğumuz için şu an motivasyonum kendine geldi. Hepinize sonsuz bir şekilde teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzlenmelerimiz falan da bayağı yükseldi. Şurada bir sola dönüş yapacağız.
Bahnhof Rathaus.
Yavaş yavaş. Şurada döndürelim. Kırmızıda geçeceğim ama sorun olmaz arkadaşlar şu anlık. Bu oyuna arkadaşlar hiç alışamadım. O kadar para verdim ancak bu oyuna hala ne alışamadım. Değişik bir oyun yani. Evet, sakin, yavaşlayalım şöyle. Işığımız yandı, devam edebiliriz. Solumuza sağımıza bakalım bir. Şu sürücü camını da kapatalım. Üşüdük artık, yeter ya. Evet. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Evet, abimize bir tane bilet saralım hemen.
Hallo, ich benötige ein Ticket.
Ne diyor? Tek bilet. Berlin ABC. Okutma galiba. Kart. Cash. Evet, okut bakalım. Evet. Hoş geldiniz. Evet, hayırlı olsun biletiniz. Yolcular bindi arkadaşlar. Devam edebiliriz. Hızlıca. Birazcık erken kalkmışız sanırım. Varış 12 diyor. Şöyle. Aa oğlum ne oldu lan? Otobüsü vurduk ama bir şey oldu, onu anlamadım, çözemedim.
Spandauer Straße, Marienkirche.
Şuradan sağa dönelim. Yol benim hakkım şu anda. Girdim yola. Şöyle döndürelim arkadaşlar otobüsümüzü. Evet. Burada duralım. Oo, çok feci kastı şu an. Ya oyunda optimizasyon sorunu var arkadaşlar. Yani şu an ben 6700 XT ile oynuyorken kasıyorsa bu oyunda gerçekten bir optimizasyon problemi vardır derim yani. Evet, devam edebiliriz. İnen giden yok zaten şu anda. Tam kalkacağım zaman yeşil yandı. İşte abi seviyorum böyle şeyleri ya. Evet, devam edelim. Bu arada arkadaşlar mobil oyunları direksiyon setiyle oynadığım videoları çekmemi istemişsiniz. Onları da yakında başlayacağım çekmeye.
S- und U-Bahnhof Alexanderplatz, Rembrandt-Straße.
Başta Trucks of Europa ile başlayacağım arkadaşlar. Oyun bana çok gerçekçi geldi. Ona bir bakacağım. Direksiyon setiyle oynamaya çalışacağım oyunu. Olursa oha oğlum yuh ya. Ne oluyor oğlum? Ben nereye vurdum otobüsü anlamadım ki, neyse. Binsin herkes, gidelim. Burada da inşaat oluyormuş. Kolay gelsin hacı. Bak üst kata biniyorlar beyler. Ya ne kadar güzel ya. Neyse, inen bindi, binen gitti. Çok güzel görünüyor gerçekten arkadaşlar. Burası otobüs yoluymuş. Buradan soldan diyor. Devam et diyor. Yok lan, sağdanmış. Evet, bu şekilde devam edeceğiz sanırım. Ben böyle anladığım için böyle gideceğim. Ben navigasyonu takip ediyorum da navigasyonda bir değişiklik var ya. Çözemedim navigasyondaki değişikliği. Arkadan vurduk ona da. Arkadaşlar oyunun fiziklerine alışmak zor ya. Alışamadım bu oyunun fiziklerine. Çok değişik geldi bana bu oyun. Ama zamanla alışırız inşallah. Bu sinyal açık kalmış. Bak. Bir anda fren yapıyor. Biz sağdan gideceğiz. Aynamıza bakalım. Biri yokmuş.
Mollstraße, Prenzlauer Allee.
Otobüs yolu. Hızlıca gidelim durağımıza. Şöyle basacağım burada birazcık.
Buradan sağa diyor. Döndürelim sağa. Daha fazla arkadaşlar böyle otobüs oyunları, simülasyon oyunları isterseniz ETS'den başka. OMS 2 de düşünüyorum ben. OMS 2 daha çok gerçekçi geliyor bana. O fren. Otobüs otomatik viteste oynuyorum. Sağ sinyal verdik, döneceğiz inşallah. Oyunda da direksiyon nedense ben bu olayı sevmiyorum. Sonsuz dönüyor bildiğin direksiyon böyle. Sanki ETS'de oyunu sonsuz dönmeye almışım gibi böyle, baksana abi çok kötü ya. Evet, kalktı önümüzdeki. Yavaş yavaş dönelim. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ben seni çözemedim ya. Bu ne yapıyor? Hacı bak, bir dönmeyecekmiş gibi yapıyorsun, bir de dönecekmiş gibi yapıyorsun. Seni çözemedim ya. Necisin, necisin anlamadım. Şöyle duralım. Hop. Evet, buyurun efendim. Hoş geldiniz. Biletiniz var demek ki. Evet, hoş geldiniz hepiniz. Evet.
Hi.
Evet, merhaba. Sen daha demin miydin ya?
Hi.
Hay diyor bir de. Küfür mü ediyorsun? Ne yapıyorsun? Hay may. <laughs> Oyunun fiziklerine cidden hiçbir şekilde alışamadım. ETS gibi değil yani fizikler. ETS hala bu üstünlüğünü çok iyi koruyor arkadaşlar yani. Ben bu yüzden SCS'yi tebrik ediyorum arkadaşlar.
Waldstraße, Otto-Köln-Straße.
Hiçbir oyun ETS'nin yerini tutamıyor. Yani şunu oynamak yerine bazı insanlar der ki ben bunu oynayacağıma giderim. Otobüs modu kurarım. Daha iyi der. Şahsen bana da öyle geliyor ama işte güzel oyunlar yine de oynatıyor. Mesela gördüğünüz gibi böyle çok güzel otobüsler var. Onlar da mesela ETS'de paralı o otobüs modları. Genel olarak paralı satılıyor artık. Modlar nedense artık parayla satılıyor. Parayla satmaya başladılar modları. Ya kınıyor muyum? Kınmıyorum çünkü ona bir emek veriyorlar ve para da kazanmak istiyorlar ondan. Bu yüzden ama mesela çok kalitesiz modları da mesela 200-300 ya da 50 lira gibi fiyatlar çekiyorlar.
Hi.
50 lira bile bana göre fazla.
Hi, ich benötige einen Fahrschein.
Evet. Bilet istiyormuş ablamız.
Was kostet das?
Tek bilet ABC. Cash 3.70 3.80. Okey. Devam. Biletimizi kestik arkadaşlar. Bilet kesmek de zevkli aslında. Normalde ben Bus Simulator'a başlayacaktım ancak Bus Simulator benim direksiyonda birazcık değişik çalışıyor. Yani güzel çalışıyor ama değişik geldi bana birazcık. O yüzden oynamıyorum Bus Simulator. Şuradan devam edeceğim.
Am Friedrichshain.
Hop şöyle bir dönelim. Normalde böyle dönüşler olmaz ama işte ben de bir alışkanlık olmuş artık, böyle çok hızlı dönüyorum böyle yerlere. Şöyle yavaşlayalım. Gerçekçe süremiyorum böyle oyunlarda. Niye bilmiyorum. Böyle oyunlara ciddiye alamıyorum arkadaşlar. Çok ciddiye gelemiyorum böyle oyunlarda.
Moin. Hi.
Evet.
Ich brauche einen Fahrschein.
24 saatlik bilet.
Hallo.
Hallo.
Berlin AB diyor ama bir dakika geri gel. Gentle. Yok yok. Heh. Berlin AB 24 saatlik 8.80 demişsin. Yok. Cash ile ödedin. Şunları da alalım. Evet hocam, kolay gelsin.
Hallo, kann ich bitte ein Ticket haben?
Temassız ödeyeceksin. Berlin ABC demiş. Pardon. Berlin ABC. Tek bilet 3.80 temassız. Kart terminal mi oluyordu? Evet, kart terminalmiş. Ödedi ve kolay gelsin. Sen de
Moin. Einen Fahrschein bitte.
Berlin AB demiş. Berlin AB.
Kann ich das mit Karte zahlen?
Tek bilet. Hop hop. Yok. Bununla mı ödeyeceksin? Kart terminalmiş. Öde bakalım temassız. Hadi görüşürüz. Gidebiliriz. Verelim sinyalimizi. Şöyle çıkalım yolumuza. Az kalsın vuruyorduk son anda.
Bötzowstraße,
Hop yavaş. Buradan sağ yapacağız. Şu şekilde geniş alarak gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle burada fren yapalım. Evet. Binen bindi galiba. Böyle bakalım. Tamamdır. Kapatabiliriz kapıları. Devam edelim. Allah. Arabaya vuruyorduk. Önüne bakmazsan böyle olur tabi Utku. Evet. Şunu da kapatalım sinyalimizde. Ya sanki böyle çok fazla çeviriyormuşum gibi gözüküyor ama hiç çevirmiyor ya.
Am Friedrichshain, Hufelandstraße,
O insanı birazcık bir değişik hissettiriyor böyle. Hoppa. Evet. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Çiftçi turizm kardeşim.
Hi.
Evet. Devam edebiliriz.
Sonraki durak için navigasyonu takip ediyoruz. Şuradan şöyle otobüs yolundan gidelim. Bazen TikTok'ta yayınları denk geliyorum arkadaşlar. Adamlar şöyle otobüsün şurasından falan böyle kullanıyor otobüsü. Ya bana göre saçma geliyor arkadaşlar yani.
Kniprode Straße, Danziger Straße.
Bana göre güzel bir kamera açısı değil. İzlemesi de zevkli değil ve kendinize süremiyorsunuz yani. Sırf kamerada güzel gözüksün diye yapıyorsunuz ama cidden güzel gözükmüyor arkadaşlar. Öyle yayın yapanlar veya öyle sürenler için söylüyorum bunu.
Abend.
Evet, kapatabiliriz kapılarımızı. Sanki vitesli kullanıyormuşuz gibi şöyle vites de atalım artık buraya.
Konrad-Blenkle-Straße.
Burada böyle bu yerlerde kırmızıda beklemeyi istemiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten insanı sıkıyor böyle yerlerde kırmızıda beklemek.
Kniprode Straße, Storkower Straße.
Hop, tam da var ya, yeşil yandı. Evet. Çok güzel de durduk. Son bir durağımız kaldı arkadaşlar. Bu durak bittikten sonra da videomuzu kapatacağız.
Moin.
Devam edin hocam. Devam, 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 devam. Bitti gitti gitti, hadi kardeşim hadi. Aa, binecekler varmış hala ama bitti onlar. Binemedi. Ya da onlar binmeyecekti, ben binecek zannediyorum. Ama ben büyük ihtimalle bineceklerdi. Neyse. Şöyle duralım.
Hi.
Evet. İnenler indi mi? Yok, inmedi. Tamam, binecek kalmamış.
Şu an arkadaşlar yolculuğumuz sona ermiş bulunmakta. Bitecek şimdi. Şu an birazdan yolculuğumuz bitecek arkadaşlar. Şuradan şöyle bir viraj alalım.
Michelangelo-Straße. Endhaltestelle. Bitte aussteigen.
75'te viraja dönüyorum ha.
Terminus. Please leave the bus here.
Of of. Böyle var mı viraj dönen kardeş? Hop şöyle alalım. Evet, herkesi dışarı alalım arkadaşlar. Hepinizi dışarı alalım. Evet. Hepinizi dışarı alalım lütfen. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.